Helal be, çok iyisin bu Ufuk.
Reloading!
Aa, Ufuk neredeydi?
Base kanka.
Oraya gitmiyoruz.
Çıkmış mı?
Base'deki kutulardan çıkmıyorlar kanka. Orada bekliyorlar ya. <clears throat> Çok da lazım değil herhalde.
Aha.
Enemy down!
Bomba gel. Memo. Neredeler?
Kanka bırak ya. Beklesinler.
Bomba geldi ya. Ya oğlum
Bırak
Nice shot!
bomba.
beklesinler. Biz böyle iki kişinin ortasında ölelim.
Reloading!
Valla ben oynamayacağım. Bir daha söylüyorum ha.
Ne oldu ya?
Heh.
Yo yo oynamayacağım sizle bir daha.
Duvar duvar diyorsunuz abi. Duvardan çıkmıyorsunuz ya. Öyle bir şey mi var?
Doğa, doğa.
Kim lan?
<laughs> Mehmet abi duvarın içinden çıkmıyor ya.
Memo bu ara
Valla
Eskiden karşı
var bir duvarı
bu arada
karşıya oynuyordu ama.
ya. Evet.
ben duvar yapmıyorum ya.
Duvarın içinden çıkmıyor ya. Ben kaymayı kapatıyorum.
Ufaktan bir duvar var başladı sanki Memo'nun, bilemiyorum.
Keşke ufaktan olsa.
Bugün, bugün var ya Batu'yla vs attık, ne güzel sardı ha. Full rush, full rush, full rush. Tertemiz oyun.
Gel Rush gel.
Hadi başlayalım, hadi bakayım.
İnşallah bu maç da öyle olur. Hiç zannetmiyorum ama.
İnşallah.
Tamam, Batu'yu çağır o zaman. Kardeş.
<laughs>
Evet.
Öyle.
Ortadan geçen yok.
Batu'yu çağır.
The blue team has scored for the first time!
Helalsin. Çok iyisin kardeşim.
Bu ne lan? Bir canım mı kaldı lan?
Virgül.
Bir bir.
Elde var bir. Elde var iki. Canı yok, canı yok. Sıkıntı yok.
Bir bir. Bir can. Bir can.
Cover me!
Sıkıntı yapma Ufuk kardeşim.
No mercy!
Helal.
Oh!
Reloading!
Eyvallah.
Ulan Yunus.
Çok iyiyiz be.
Yunus ses ver lan.
Oho, başka bahane istemiyorum. Çok biraz rush'ta oynuyor.
Bak Yunus nerede? Yunus yok ha. Aa, ses geldi.
Ya Memo'nun canı yok ya.
Ya yuh. Lan Ufuk destek versen. <laughs> Ya aynı sen bekle. Beraber oynayın. Pusuyorlar.
Beraber pısın ya. <laughs>
Oho, bomba var mı?
Bombayı siz atmadınız mı?
Eyvallah abi.
<coughs>
Dead! Cover me!
Sıkıntı yok Ufuk.
Bomba olmasın ya. Bomba olmasın.
Reloading!
Tamam.
Yo, çok pusan varsa karşıda ona bomba olsun.
O zaman bizim full atmamız lazım.
Tamam, atabilirsin.
Olabilir.
Ersa beş attı.
Tamam aldım. Canı yok.
Bomba zaten bir hakkımız abi. Atalım ya bence.
Helal be, helal be.
Abi adamlar base'den çıkmıyor kanka.
Çok iyisin be kardeşim.
Memo ne oldu ya?
Base basıyoruz da o yüzden.
Oy canı sıfır bas. Lan. Orada iki kişiler basma basma. Dayak yersin.
Şu köşede bekliyor ya.
Ufuk sen bu değilsin, basma. Oy.
Diğer pusucuyu arıyorum kanka.
Hep ben mi basacağım ya?
Orada önümde.
Ufuk destek Ufuk.
Kanka gitme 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 gitme.
Ya <laughs> aldın onun canı yok.
Kimin canı yok?
Önünde Mehmet abi.
Enemy down!
Dayak yedim. Çok güzel yakalıyoruz adamları artık. Yerleri ifşalandı.
Mermime kafa attı ya, böyle bir şey yok. Eyvallah. Demek raconla racon he. Abi bomba yasak değil mi ya?
Ha, bekleniyor ha. La bomba atmayın lan.
Bu ne ya?
<laughs>
Hain insanlar ya.
Ufuk soldan geliyor, dikkat.
Reloading!
Ya o salarsın oraya gelir tabi. Nereye pusmuş ya?
Target down!
Kardeş bizde pusu yok bir kere.
Ya.
Bütün pusu sizde şu an ya.
Abi ben sana demiyorum ki sen niye üstüne oğlum?
<laughs>
Hadi.
Şu an base'inizi basıyorum fark etsen.
Ay.
Ha, elim, bo elim boş gelme.
Lan. <laughs> Adam nasıl pusuyor? <laughs>
Ya Ufuk duvar bile yapamıyorsun ya kardeşim.
Ne pususu ya?
Bu nedir ya?
Kanka bunlar çok pusu ha.
Abi base bak bak base'den çıkmıyorlar. Böyle bir şey mi var?
Oha.
<laughs>
Sağda duvar arkası.
Memo yanında.
Killed!
Memo ölme ya.
Canı yok. yüz on vurdum. yüz on vurdum Ufuk'a.
Kanka ortaya destek gel. İkisi temiz.
Helal süpersin.
<laughs> Sizin taktik bu mu lan? Güzelmiş ha. <laughs> Eğleniyorum kardeşim.
Oo A V M mi atacak abi?
Aa bo bomba atılıyor, bu ne ya?
Bomba atıyor.
Şşş. Memo dur dur Memo dur.
Expired!
Solda.
Tamam gösterme. Geri kaçıyor.
Ya. <laughs> Yerim ifşa oldu kanka, kaçtım ben. <laughs>
Geldim kanka.
Canı yok, canı yok. Bas bas bas, alırsın.
Bomba atıyorlar bunlar için.
Killing spree for the red team!
Ay.
Kanka ben base'lerini basıyorum.
Abi bunun böyle pusu mu var ya?
Base'lerini bastım kanka ben.
Sağından çıktı.
No mercy!
Abi bekliyorlar sadece Ersin ya.
Ya saçmalık, alırsın.
<laughs> Ufuk.
Clear! Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
<laughs> Memo ölümüne pusu.
<laughs>
Göstermiyor göstermiyor. Camper camper.
İkisi de bu tarafta.
Bak Ufuk burada bir yerde.
<laughs>
Yok. Ufuk yok.
Memo'nun canı az. Ortada.
Kanka biri nefes almıyor.
Bak Yunus yok piyasada.
Yunus pusuyor kanka.
Gösterme.
Nice shot!
Ay. Memo yukarı niye bakmıyorsun lan? Adam üstündeydi.
Kanka Yunus yok Yunus.
Lan Yunus bizim base'de.
Ya saçmalama bak ya.
<laughs> Kanka sürünerek buraya kadar gelmiş ha.
Ya böyle pusum var ya. Lan bak. Be biz orada orada. Helal be, çok iyisin bu Ufuk.
Expired! Reloading!
Aa Ufuk neredeydi?
Base kanka.
Oraya gitmiyoruz.
Çıkmış mı?
Base'deki kutulardan çıkmıyorlar kanka. Orada bekliyorlar ya. <clears throat> Çok da lazım değil herhalde.
Aha.
Enemy down!
Bomba geldi. O canımı çok götürdü ya. La beyler tamam hareket edin ya. Güldük eğlendik okey. Hadi bakalım. Hadi.
Abi vallahi nasıl zevk alıyorsunuz?
Ya Mehmet abi biraz karşılıklı oynayalım ya.
Ben anlamıyorum ha.
Saçmalama bak. Oy.
The blue
Ya
Helal.
team is in the lead.
şunlara bak yo.
Canı yok.
Memo solda önünde.
Oynama bence ha. Oynamana gerek yok.
Cover me!
Çıkmıyor abi adam çıkmıyor ya.
Killing spree for the blue team!
Beni koru, beni koru. Böyle mi yaptılar abi?
Yunus.
Memo hayır Memo flexible.
Şu hain Yunus'u alak kanka ilkin.
Biri sağda, biri solda.
Aynen sağdakini alacağım.
Kanka bekliyorlar ya ölümüne.
Bak.
Ey canım yok. Koru beni.
Lan nasıl kaçtı o? <laughs> Ya hayır ya.
Expired!
Abi pusuya düşürülüyoruz bildiğin ha.
Ya çekil. <laughs> Abi kaymasız dediniz. Oynuyoruz.
Kaymasız pusu demedik.
Killed!
Helal be.
Ee,
Nasıl oynuyorsun sen böyle? Nasıl ya?
Ya abi yapmayın işte bunu ya.
Aldın mı Ufuk'u ben?
Bas bas Ufuk.
Alamadım. Alamadın abi.
Kardeşim base'te durma ya.
<clears throat> Memo. Neredeler?
kanka bırak ya, beklesinler.
Bomba geldi lan. Ya oğlum
Bırak
Nice shot!
bomba.
beklesinler, biz böyle iki kişinin ortasında ölelim.
Reloading!
Valla ben oynamayacağım. Bir daha söylüyorum ha.
Ne oldu ya?
Yo yo oynamayacağım sizle bir daha. Keyif almak için oynamıyorsunuz abi. Pusmak için oynuyorsunuz.
O canı yok, canı yok. Kutu arkası. Alırsın onu.
Expired!
Ah be. Vurmamışım değil mi? Vurdun mu?
Enemy down!
Oo.
Oo, çok iyisin be kardeşim.
Bizim ne kekim ya.
Cover me!
Oğlum rot çekmiyor ya.
Ya bir canım var.
Bu ne ya? Hayır Ersin abi hayır. Gelme üzerime. Ersin abi canı yok ortada.
Çok iyisin.
Ela.
Aldım aldım kardeşim.
Ya öf.
Sıkıntı yok ya.
Vallahi bak biriyle çatışıyorum tak. Bitiriyorum diğeri vuruyor lan. Nasıl birbirine supportluyor bunlar?
Taktik bu abi.
Abi yılların taktiği.
<laughs> Yıldırım. Canı yok, alırsın.
Piklemiyor da ha.
sıfır dokuz.
Selamünaleyküm.
Nice shot!
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Maç bitti mi?
Reloading!
Alexa.
Aa aynen ha, dur bakayım. Gelmiş o da.
İşte herhalde ya.
Aynen o da gelmiş.
Gelmiş mi?
Fark kapanmaz abi. Lobi attı sakın.
Hangi fark?
Yunus, Yunus. Durduğum yere baksana.
Atıyorum.
Oy.
Memo geri gitme lan, buraya gel.
Ya şu bekleme kısmı biraz sıkıntı değil mi Aslar?
Vallahi çocuk eğlendiriyoruz ya.
Ben base'lerini bastım.
Kör oldum Memo.
Allah.
Cover me!
Mehmet abi base'ten çıkmıyor ya. Böyle bir oyun tarzı yok yani.
Ee, oğlum var ya.
Ne oldu abi? Lobi mi atıyorsun?
Zirvesiniz he. Camp'te zirvesiniz. Attım da.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ersin abi canı yok.
Birazcık beklememi bekliyorlar ya. Bizim ghostlar gibi lan bunlar. <laughs>
Hayır Ersin abi hayır.
Ah be canım var ya milim. Minnacık. Beyler attım ben odayı.
Ben basıyorum. Tamam.
Çıktım ben.
Memo aç.
Blue team victory.
Ah, geçelim beyler odaya.
Eyvallah.
Son maçımız Erangel. Ama abi şey ya. Şu bekleme olayı. Abi sayıyı bir azaltmaları gerekiyor ha. Şu bekleme